Burç Çarpışması'na hoş geldiniz. Ben Nurceren Karabiber. Bugün yanımda da çok tatlı bir çift var. Halil ve Ferdan. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Halil bir terazi erkeği, Ferdan bir oğlak kadını. Bugün ilişkileri ve burçlarıyla ilgili biraz sohbet edeceğiz onlarla. Size burçlarınızla ilgili bazı iddialarda bulunacağım. Ve siz de bunlara elinizdeki doğru ve yanlış kartlarıyla kabul edebilecek ya da reddedebileceksiniz. Ve tabii ki stüdyomuzda seyircilerimiz de var. Onlar da hoş geldiler. Ve tabii ki onların da söz hakkı olacak. Onlar da çiftimizin verdiği yanıtlara katılabilecekler ya da bunları reddedebilecekler ve diledikleri gibi e, onlarla çarpışabilecekler. O zaman hazırsak Burç Çarpışması başlasın. İlk iddiam Oğlak kadınına. Dizi, film önerisi Oğlak Burcu kadınından alınır.
Ben de gösterebiliyor muyum burada?
Tabii ki.
Ya tabii ki.
Tamam şu.
<laughs> Muhalefet olmam gerekiyor. Yani bence ikimiz de bu konuda şeyiz, iyiyiz.
Ee, ya zarafetini görüyorsun değil mi?
Evet, evet.
Yani dizi film önerisi Oğlak kadından alır dedim.
Abi çok ince.
Yanlış dedin. Hatta yakınlaştırdın.
Bir mesaj vereyim buradan.
Ve o kavga etmek yerine uzlaşmayı tercih etti ama ondan da alınır, ikimizden de alınır dedi
Evet.
Oğlum ben nasıl mağlup oldum şimdi burada ya?
dizi film önerisi.
Allah Allah ya.
Ya mağlup olmakla kalmadın, rezil oldum biraz önce ya. Oğlak Burcu kadının böyle Peaky Blinders'a falan.
Of.
Değil mi?
Hem de nasıl?
Var öyle bir şey değil mi ya?
<laughs> Hayatımı Aynen, aynen.
Bu kadar nokta gider mi ya?
Evet ya.
Vallahi böyle hani e, da mafyatik şeylere bir ilgisi oluyor. Doğru mu?
Evet, zaten öyle bir insanım. <laughs> Mafyatik bir insan.
Ah, gerçekten mi?
Tabii adam vurdurmuşluğu falan.
Ne?
Yok gerçekten yani bir dizi hakkınız olsa ve ne izlemeyi tercih ederdiniz hani ömrünüzde? Kesinlikle Peaky Blinders derdim yani.
Peki Oğlak kadınından dizi film önerisi alan, alamayan, çarpışmak isteyen var mı?
Eşimin ablası Oğlak Burcu. Sizi tenzih ederek söylüyorum. Bir insan bu kadar mı sıkıcı film önerir yani? Arada zarf atarak o filmi izleyip izlemediğini de sorar yani mesela. Filmden bir replik falan verir, der ki işte o tozlu yollarda yürümek gerçekten çok zordu falan der durup dururken bakar sana. Sen,
Sen onu Cemal Süreya şiiri zannedersin falan.
İzlemediysen yani gözünden anlar senin orada. Yani izlemiştim falan diye gider.
Yok ya hiç.
Yani sıkıntı.
Peki
Yok ya Feroş öyle değil Allah'tan var.
Evet.
Araya gireyim.
Onun yükseleni başka <laughs> etki ediyor bence.
zaten Ferdan bir an şey dedi, ha ha gülerken arada ben öyle değilim ama diye kendim de onaylatmaya çalıştım.
Aynen. Yok yok evet.
Hiç ilgisi. Hiç dayatmaz.
<laughs> O zaman terazi erkeği iddiama geçiyorum.
Hadi bakalım.
Gerçekten heyecanlıymış bu arada.
Dım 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 dım.
Evet, böyle oldum yani.
Belli bir süre içinde kartı kaldırmazsan kaybediyorsun.
<laughs> Evet, aynen.
Direkt diskalifiye.
Bu dövüyorlar kapıda falan.
<laughs> Vurarak çıkarıyoruz. Terazi burcu erkeği hayır demeyi bilmez.
Ay kesinlikle. Aynı anda on kişi <laughs> aynı anda on kişiyle plan yapabilir.
Bundan dört beş tane daha var mı?
Kimseyi kırmamak için.
Bir tartışmada taraf tutabilir misin mesela?
Doğru.
Müthiş.
Hep Feruş'un tarafı tutarım işte.
Hayır, ikimizin tercihi.
<laughs> Güzel.
Ya direkt itaatkarım ya. Ben, yaş, ben var, benim soyum mesela hep devam eder. <laughs> Yaşamın formunu buldum ben ya.
Sabahın köründe bir işi bile olsa o gece hani çok sevdiği birisi bir şey rica etse asla kıra- şey yapamaz yani kıyamaz.
Ertesi sabah hiç uyanmadan yedide, ama yedide de çıkarken şu Halil gibi senin ağzına bu.
Evet. <laughs> Asla hayır diyemez yani, evet.
Geri zekalı falan oluyor. Uyu sana kardeşim falan oluyor.
Ama karşındaki kişi buluşmaya gittiğinde ağzın kulaklarında.
Hiç öyle bir şey yok.
Evet. Evet.
Canım.
<laughs>
Sabahı zor ettim falan diye gidiyor.
Peki terazi burcu erkeğinin hayır diyemediğini gören, duyan var mı? Çarpışmak isteyen var mı?
Bir tane referansım var benim. Kendisi terazi erkeği, çocukluk arkadaşım. Kına gecesi yapıyor. Hiç yapmayacak bir tip. Ne işin var burada diyorum, ne yapıyorsun? Yapacaksın yani, bir gün sen de yapacaksın.
Final cümlesi de şu damatlığı giymiş düğün salonunda. <laughs> Sonra ne yapacaksın abi ya? Sen de yapacaksın yani yapıyor ha.
Ya evet evet böyle o, oynuyor.
Oynuyor.
Oynamam gerek. Bu benim rolüm, görevim. Niye? Çünkü çok estetik bir bayanla evleniyorum. Aynı, o da aynı. Hani şey falan diyen bir tip işte. Güzel biri olmalı. Niye? Evin içinde güzel bir şey dolaşsın diyor.
Bir şey.
Adamın anlayışı o mesela.
<laughs> İran kedisi muamelesi yapmış ya.
O da çok estetiğe düşkün.
Bir şey söyleyeyim. Bundan sonra motto mudur? Neden Fer evlendi? Evin içinde güzel bir şey dolaşsın istedim falan
Evet, o
O Sinan.
diyor.
benim için terazi anlayışı bu yani. Terazi çok beğenmeli ve finalde çiftleşmeli. Terazi erkeği ama. Yani.
Alkış istiyorum Sinan'a. Geldik Oğlak Burcu iddiasına. Oğlak Burcu kadınının gönlünü almak çok kolaydır.
Ay. Hadi hakkımı yemeyeceğim burada.
Oh, neyse benden taraf ya en azından. İyi iyi ya, ne halt, ne, ne halt ettiğini falan biliyor demek ki arada.
Evet.
Gayretler boşa değilmiş.
Pislik.
Anam benim ağlıyor bazen ya.
Ya na öfken mi geçmiyor yoksa...
Evet geçmiyor gerçekten.
Hmm.
Bir kin daha, bir kin daha.
Kemikleşmiş bir kini var başlar fix kelimesinde.
Sus bir dakika. Nasıl biliyor musun? Deve gibi.
<laughs>
Var ya, kabul de ettin ya. Daha sıçtın şu anda yani.
Yalnız.
Geliyorum akın akın. <laughs> Hayır mesela ev jandarması, tamam mı?
Gestapo.
Ev jandarması, Gestapo, e, Führer. Bende böyle lakapları falan var. Yani bizde masal uyuduktan sonra evde işte şey istenir. Tam tam sessizlik. Böyle ne bileyim gıcırdayan şeyin üstüne basamazsın. Onu tespit edeceksin önce.
Ya yere basmayacaksın sen de Halil yani.
Aynen, aynen, aynen. Net budur ya. Ya şunu yap, yapıyorum ya. Ayağımda terlik var. Halıda sorun yok. Arada boşluk var. Kalem olur. Orada çıkarıyorum terliği. Tekrar yürüyorum falan. Çünkü o ses onu rahatsız ediyor yani. Spor yapıyorum işte, ayıp söylemesi.
Gece işte bu at maması hazırlıyorum kendime. Yulaf mulaf. O iğrenç bir şey. Zaten onu yemek zorunda olmak bile çok büyük zulüm, tamam mı? Milim milim on beş dakikada yoğurt kabı açılır mı ya ses çıkmasın diye. Çünkü şunu biliyorum. Yoğurt kabını cart diye açtım ya. Şurada bitiyor bir saniyede.
Neden bunları yapman gerek?
Ve o o kadar sessiz geliyor ki ama sen duymuyorsun değil mi? O bir
Hayır tabii ki ya.
Hayır, zaten beni göreceği için ben oraya gitmeden bir uflamaya başlıyor.
anda kapıda şöyle.
Nasıl böyle bir hata yaptım ben şimdi laf yiyeceğim yine falan.
Sinirim bozuluyor evet ya. Geri zekalı. Hayır şey çok kötü. Bu ko- konu kapanır yani orada. Kızdım bitti. Gece uyuyoruz. Sabah kalkıyoruz. Beni görüyor. Yoğurt kabı böyle mi açılır diyor. Hala ya.
Ya neden neden biz uyuduktan sonra ben veya çocuk yani mutfakta yaşamaya başlıyor.
Abi on iki saat bu siniri saklayamaz.
Yani boğazın durmuyor. <laughs> Artık nereden gireyim bilmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Şurada hangi erkeğe sorsam bence öyledir yani.
İnanılmaz böyle tıkır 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 hiç mutfakta işi bitmiyor yani.
Peki çarpışmak isteyen var mı? Oğlak Burcu kadınının gönlünü almak zor diyen, kolay diyen. Evet Özgür.
Sadece Oğlak Burcu'yla ilgili değil de bütün kadınların gönlünü almak zor. Yani sen gönlünü aldım zannediyorsun çünkü.
O, o çok kötü ya.
Aradan bayağı bir zaman geçiyor, yıllar, seneler geçiyor. Bir hata yapıyorsun bir yerde. Sonra sana diyor ki hatırlıyor musun diyor, yıllar yıllar önce sen şöyle bir şey yapmıştın diyor.
Ama yani Alzheimer'ı falan önler bu. Hani zaman yavaş yavaş hep geçmişten günümüze bir hatırlatma. Neler yaşadık.
Yani çok eski yani sene diyor bin dört yüz elli üç sen şöyle yapmıştın diyor yani. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum ama.
Çünkü bin dört yüz elli üç belki Özgür.
Aynen gemileri karadan yürütüyorduk yani o zaman.
<laughs> Evet, niye o yılı seçtin abi?
Hay.
Yani or- oradan öyle bir şey geldi aklıma, bilmiyorum.
Ama şey gerçekten mesela erkekte öyle bir memori yok ya. Ya mesela hadise kapattık değil mi bunu? Kapattık diyor mesela Feroz. Ben ona inanıyorum. Tamam diyorum, ben o zaman sildim bunu, yer tutmasın. Gerçekten unutuyorum o hadiseyi. Sonra aynı Özgür'ün dediği gibi diyor ki sene bin dört yüz elli üç. Fatih'in surları.
Terazi burcu erkeğin iddiası. Terazi burcu erkeği güzel kadın görünce bakar ama asla aldatmaz.
Yani çok bakmam da bu arada ya.
Evet.
Çok ketumumdur.
Gerçekten mi?
Yani. Ha, benim diye söylemiyorum. Eminim Feroş da aynı şeyi söyleyecek.
Yani aldatmaz da bakmaz da.
Abi lütfen. Oraya mikrofon vermeyelim bu sefer ne olur. Hani böyle falan yapıyor. Nasıl falan diyor yani.
E arkadaşlar...
Diyeceğim abi ben yalan dolan diyorum.
Arkadaşlar...
Çıkarıp vuracak beni ya. Bu herif yalancı ya.
Arkadaşlar Sinan'ı tutalım orada. E, biz burada muhabbeti döndürüyoruz. <laughs>
Şimdi pasif aldatma diye bir şey var ya, bu hani fizik
Pasif aldatma diye bir şey yoktur bence Sinan. Aldatma
varmış, ben
O ne
vardır.
bilmiyorum. Ben şimdi öğrendim.
harbiden ya? Bakmak mı?
Hani işte bakma ya da şey
Ona mı giriyor?
İşte flörtözlük.
düşünmek, hayal etmek artık seviyeleri oluyormuş pasif aldatma. Bence
Sinan sen de gerçekten yani sırf araştırmak için arkadaş olmak istiyorum. Arkadaş olmak.
terazi olup aldatmayan, aldatmayıp düşünmeyen ya da planlamayan birisi belki uygulamıyordur ama planlamayan erkek
Terazi bu...
Finalde kavga edeceğiz gibi geliyor Sinan'la ama evliliğimi yıkacak burada falan.
Ama sizi tenzih ediyorum yani. Ben şahsi fikrimi söylüyorum. Terazi erkeği olarak. Keşke terazi olmasaydın abi ya. Ben şimdi terazi...
Yoksa ya yoksa gerçekten arkadaş olacakmış benimle.
<laughs> Teraziye sallamaya gelmişim buraya. Bir şey sormak istiyorum. Gerçekten hiç hayatında aldatmadım. Eş, eşinizi değil.
Ay yok Allah yok yok.
Genel olarak herhangi bir dişi.
Ha baya <laughs> yok yok ya hep de Allah şaşırtmasın lafım vardı.
Şimdi o zaman e, Sinan'a katılanlar... Sinan gördüğün gibi müthiş ikna edici.
Aa. Ben terazi olmayabilir miyim ya? Bir dakika onu konuşalım o zaman ya. Ben başka bir şey.
Çünkü Sinan çok güçlü argümanlarla geliyor.
Evet evet evet.
Hiçbirimiz bir şey diyemiyor.
Abi o arkadaşımla da bir tanışayım.
Hatırlamıyorsun abi sen. Sen on sekiz on yedide bir aldatman var kesin senin. O genç ya.
Oğlum Sinan sonra mı konuşsak? Bunları kaydediyorlar mı?
O zaman bu çarpışmamızı Sinan kazandı. Alkışlıyoruz.
Sinan tepki olarak alkışlamıyorum kardeşim. Çok üstüme geldi.
O zaman Oğlak Burcu kadını iddiama geçiyorum. Oğlak Burcu kadınının güvenini kazanmak çok zordur.
Ay evet canım. Diyorum ki iki kahve dört ay sürdü yani hani bir fincan ya. Üç hüpte bitiyor yani. O zaman da artık hangi diziyi falan izliyorsam karakterin coolluğunu herhalde kendime mi? Ya mesajım ne biliyor musun? Kahve soru işareti.
Bir kahve.
Hayır o kadar eminim ki geleceğimden.
Vay!
Büyük ihtimalle o da şey oldu. Hıyara bak ya falan oldu yani, anladın mı? Sen bir iki ay bir sürün de.
Ama şey güzel bir motivasyon. Hani eğer kadından estetik açıdan daha aşağılardaysan sinirlendirme metodu.
Ben estetik açıdan daha mı aşağıdayım?
Estağfurullah! Ne de...
Ay, yüzüme vurulmuşluğu var da.
Şey...
Hani böyle üç kamera için.
Ay yüzüme vurmuşluğum var kendi kendime.
Ben yapınca oluyor. Başkası yapınca çok ağrıma gitti.
Yanında Ferdan var. Diğer başka Sinan'ın terazi burcu arkadaşları falan filan var. E, kend...
Saçlı.
Saçlı. Tüh be, onun saçı varmış.
Onun saçı da mı var?
Oo.
Bizim gibi değil.
Sinan hiç burada sana destek çıkmayacağım kardeşim.
Ama Sinan da burada yaralı olduğu için, onun da saçı olmadığı için burada.
Ben evet, güneş gibi parlıyorum ben de.
Asla destek olmayacağım.
Yani,
Kel.
Sen de mi teraziydin?
Kelliğinle
yok ben kelim.
<laughs>
<laughs>
Terazi burcu erkeği iddiama geldi. Terazi burcu erkeği en önemsiz hastalıkta bile yoğun bakım ister.
yazıklar olsun.
Ee,
Ama
Yok ya doğru.
huyu suyu inanılmaz değişir.
şeyden belli.
Doğru ama ya.
Evet, evet.
Orada bir...
Ya bir yani terazi burcuyla da alakası yok bence. Yani bir erkek hasta olmasın.
Ama ben sessizleşirim hemen yani bu arada.
Evet evet.
Bir köşeye geçerim. Neydi o? Öyle bir hayvan vardı. Öleceği zaman bir köşeye giderdi o. <laughs> At mıydı o?
Hayır.
Yani dramın bu kadarı ya.
Evet.
Ben çok hastayım. Kimse yok beni doktora götürsün.
Doktora <laughs> onlar istiyor ki ben öyleyim.
<laughs> Direkt böyle. Onlar istiyor ben öyle.
Peki Terazi burcu erkeği hastalandığında yoğun bakım ister diyen, demeyen. Evet Özgür.
De ister hatta yoğun bakıma kendisi gider yani. Ben kendimden <laughs> kendimden örnek verecek olursam ben de o acile gidenlerden birisiyim. Abi birkaç kere gitmişliğim var yani.
Abi arabayı da sen kullanıyorsun değil mi? Kendi otoparka park edip acile.
Sen kullanıyorsun. Aynen aynen navigasyonu açıyorsun orada kalbim kalbim navigasyondan bakarak gidiyorsun. Öyle birkaç kere gittim. En son gittiğimde de doktora gittim. Doktor dedi ki neyin var dedi. Dedim ki doktor kalp krizi geçiriyorum diyorum. Adam dedi ki şöyle oturun lütfen dedi. İçimden diyorum ki adama bak lan kalp krizi geçiriyorum diyorum.
Sakinliğe bak.
<laughs> Oturun diyor. Ya nasıl kavga mı etsem acaba diyorum. <laughs> Şimdi diyorum kavga etsem başka hastaneye gitmem lazım. Yolda kesin giderim. O yüzden kavga etmeyip anlaşmaya çalışıyorum doktora. Doktor bey gerçekten kalp krizi geçiriyorum falan diyorum. Tamam diyorlar. İşte E K G, M K G sonra gaz problemiyle alakalı oldu ortaya çıktı. Ama yine de
Abi o çok iyi değil mi ya? Kalp krizi geçiriyorum. Yo osuramıyorsun. Tek derdim bu aslında. Osursan geçer.
yani başka bir problemle ilgili orada ortaya çıktı ama yani yine de acile gitmek istiyorsun abi. Çünkü yani kalp şimdi bu yani. Hani geçer meçer de diyemiyorsun ki kalbin atması gerektiğini düşünüyorum ben sonuçta yani.
Allah Allah, böyle başka düşüncelerin var mı bizle paylaşmak istediğin?
Ya bu konuda biraz hassasım. Kalp atma, evet evet atmalı olduğunu
Kalp konusunda.
Hepimiz öyle düşünüyoruz ben.
düşünüyorum.
Atmazsa bir problem var.
O zaman bu çarpışmamızı tüm yoğun bakım isteyen terazi erkekleri ve onlara bakan oğlak kadınları kazandı.
Terazi. Tüm erkeklere.
Alkış.
<laughs>
Geçtim Oğlak Burcu kadının iddiasına. Oğlak Burcu kadını bir gece yatıya kalacağı yere havlu ve terlik götürür.
Ay asla.
Ay havlu ve terlik mi? Yanlış mı?
Yanlış.
Nasıl yanlış ya?
Havlu terlik hak getire <laughs> yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ne var ne yok getiririm diyor.
Bir bavul dolusu.
Ha tamam evet.
Aynen. Onu demek istiyorum. Yani havlu terlik değil sadece o.
O her şey.
Birkaç tane havlu terlik.
Her şey. Her şey.
Evet.
Yani Feroş'la bir yere gidiliyorsa o kavimler göçüdür. O hani öyle bir diş fırçası bir macun değildir yani. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Masalı ben parka götürüyorum. Çantayı Feroş hazırlıyor.
Yine bir gün masalı parka götürüyorsun.
Ha, çantasını da Feroş hazırlıyor. Ya niye iki tane yedek tayt, iki tane yedek üst, her şeyin yedeği. Çubuk kraker ama yedekli. <laughs> Hani bisküvi ama yedekli. Bisküvinin yedeği niye? Bir de çok mantıklı cevaplar veriyor. Ya işte diğer çocuklar da isterse diye falan oluyorsun.
Tabii senin onları tokatladığını bilmiyor orada.
Hiç haberi yok.
<laughs>
Bisküvi mi kızımdan? Yürü git lan falan oluyor yani.
Bırak o elindekini. Geldik terazi burcu erkeğinin iddiasına. Terazi burcu erkeği sinemada patlamış mısır yenmesine uyuz olur.
Sinancığım ne diyorsun diye döneceğim
<laughs>
Senin için mahsuru yoksa gireceğim lafa.
şimdi. Ee, bence evet.
Eğer işin içinde entrika yoksa Sinan pek girmiyor.
He.
Daha çok
<laughs> Sinan
Evet evet. Hep
ilişkiler, aşk,
buradan
Evet.
aldatma.
detaylardayım.
entrika çıkar sinema salonu. Senin birader illa bir şey yapmıştır arkadaş ya.
Sinemaya gitmedik ki işte onu düşünüyorum. Gitmiş miydik? <laughs>
Sinemaya mesela mısır yemeye giden arkadaşlarım var benim, patlamış mısır yemek için.
Evde yapsın ya. Onlar da tam baş belası yani.
Evet ya.
Sahnenin en cincikli yerinde korç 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 diyor.
Ve elleri de yağlanıyor sonra bacakları.
Arada ben de yerim de ne bileyim Transformers falan izleyeceksem yerim yani. Kış uykusunu izliyoruz ya Haluk Bilginer orada tiradın Allah'ını atıyor falan. Ya Duygu'nun dibine vurmuş. Ya baba burada, anladın mı? Yani darı ticareti yapıyor yani öyle. Ya ben tiyatro salonunda bile diye süt çeken adam gördüm yani. İzliyordum.
Bir de süt saati. Yani hani kola gazoz olsa okey de hayır abi ben bu saatte hep süt içerim.
Bir de abi laktozsuzunu çekmiş oraya. Hayır, ne onun açlığı ne gerçekten yani. Bir de içtiğin o dibini de hüpürdetme dürzü. Hani vitamini burada. <laughs> Onu kesin almam lazım mı yapıyorsun? Ya onu da görmüşlüğüm var.
Evet, şaşıracaksınız ama iddialarımızın sonuna geldik.
Hakikaten yani güzel gidiyorduk falan.
Yani tam başaramadım.
Ağzınıza sağlık efendim.
Efendim sizin ağzınıza sağlık. Tam böyle sizi birbirinize düşürmeyi başaramadık.
Düşür.
Çünkü ben varım orada yani.
Ben o topa girmem. <laughs> Şimdi direkt öyle ben o topa girmem.
Ya insan der ki çünkü aramızda öyle sağlam bir bağ var. Çünkü ben mi?
Ben çok zekiyim.
<laughs> İddialara verdiğiniz ortak yanıtlara göre on iki üzerinden bir puan aldınız. Ve bunun sonucunda şu programın başından beri yanımda duran gizemli tablodan bir numarayı kaldıracağım. Ve altından çıkan çift sizin ilişki kaderinizle eşleşen çift olacak. Acaba kim?
Kim? Evet.
Sizce on iki üzerinden kaç puan aldınız?
on diyorum.
On on. On aldık.
Wow!
on diyorum.
Gerçekten on iki üzerinden on puan aldınız.
Çok birleştik. <laughs> Çok.
Evet. <clears throat>
Alkış.
Aa,
Bakalım kim çıkacak? Dım dım, dım dım. Altından çıkan çift sizin ilişki kaderinizi belirliyor.
ay çok merak ettim gerçekten. Kız çek şunu falan.
Aa! Ve çektim.
Ya al şunu, al şunu.
Ay.
Emine ile Saffet.
Yıkıldı çocuğum şu an.
<laughs> Abi kimi bekliyordun?
Hayır. Bu şey değil miydi?
Tabii Saffet beklemiyordum yani diyecek.
Bu şey değil miydi ya?
Salak o değil.
Salı sallanır.
Evet. Çarşamba.
E, burada da seni e, iki ay boyunca kahve için bekletmesini e, <laughs> göz önüne alabiliriz.
Evet ya, çok iyi. Çok iyi.
Salı sallanır.
Çıkışta bununla fotoğraf çekilebiliyor muyuz?
Hayır, maalesef beş lira alıyoruz fotoğraf çekim.
Beş var ya.
<laughs> Varsa okey, tamam.
<laughs>
Size o zaman ilişki kaderinizi okuyorum.
Çok iyiymiş ya.
Hadi bakalım. Merak ettim.
Çarşamba çarşafa dolanır. Perşembe perişandır diyerek kahve içmek için iki ay bekleten, repliklerinden hatırladığımız Emine'nin Saffet'e çok çektirdiği ama en sonunda onun kıymetini anladığı ve aşkın kazandığı bir hikaye onlarınki.
Evet ya. Gerçekten bu filmi bölemiyorum. Yalnız ya. Çok iyimsermişim ya ben.
İşin içine Hamido gibi kötü adamların da karıştığı ama finalde yayık ayran içip mutlu sona erişilen bir serüven.
Ah çok güldüm ya vallahi.
Alkış!
Ağzınıza sağlık ya. Çok eğlendim.
Ayrıca seyircilerimiz burç çarpışmasına katılarak sokak hayvanlarının beslenmesine de katkıda bulunmuş oldular. Kocaman bir alkış daha. Ve burç çarpışması sona erdi.